Pardon, biri de buradaki göbüşü verebilir mi acaba? Hı. He. Veremez mi? Vermesin mi? Anca yatıyor buradaki bir göbüş.
Evet, YKS sayesinde bir yılda tam 10 kilo aldım. Herkese selam, ben İlayda, kanalıma hoş geldiniz. Bugün herkesin denediği akım olan Chloe Ting Challenge'ı deneyeceğiz bu videoda. Chloe Ting'in 2 haftalık videosunu deneyeceğiz. 2 haftalık karın kası programını deniyorum. Chloe Ting programına bakarsanız hangi düzeni isterseniz işte mesela bacak programı olsun, kol programı olsun, karın kası programı olsun. Ben karın kası programını denedim ve bu program gün gün ayrılıyor. Tam şu videoda Chloe Ting'e nasıl girebileceğinizi gösterdim. Bu ücretsiz bir program ve herkes yararlanabiliyor. Bu programı sadece spor değil, sporla beraber sağlıklı beslenerek desteklemek istedim ve bu program sayesinde 62.8'den 60 kiloya indim. Bu yolda biraz diyeti bozmuş olabilirim, sağlıklı beslenmeyi ihmal etmiş olabilirim. Ama olsun, ben yine de bunu sizlerle paylaşmak istedim ve aynı zamanda şunu da unutmayın. Ben kiloma çok takılmadım çünkü kaç kilo verdiğiniz önemli değil. Çünkü verdiğiniz yağ kasa dönüştüğü için daha fazla kilolu çıkabilirsiniz. Bunu dert etmeyin. Çünkü ben ilk zamanlar çok dert ettim. Hadi bu haftama benimle beraber eşlik edin. Hadi tartılalım. Evet, biz yürüyüşe çıktık.
Şöyle göstereyim mi?
Evet.
Tamam.
10.000 adım atacağız arkadaşlar.
Kaç bin adım attın sabahtan beri?
Bakıyorum. 6.000 adım. Biz bunu 20.000 adım yaparız kanka.
Yaparız kanka.
Yaparız. <laughs> Tamam.
Günaydın. Ben geldim. Arkadaşlar bugün ikinci güne uyandık. Aslında böyle çok bir açlık hissetmedim. Sadece mutluluğumu kaybettim. İnsanlar sizi üzebilir ama yemekler asla. Sözüme ihanet etmek beni çok üzdü. Yemeksiz yaşamak gerçekten zor. Yani bir İskender gömebilirdim, bir hamburger gömebilirdim. Ama olmadı, ne yapalım? Ama olmadı, ne yapalım? 2 hafta idare edeceğiz. Aynı zamanda bugün saat şu an 10 falan. Bugün kahvaltıdan önce spor yapayım dedim. Yağ yakımını hızlandırıyormuş. O yüzden şimdi gidip Türk kahvesi yapacağım. Metabolizmayı hızlandırıp tok tuttuğunu öğrendim. Hadi yapalım.
Evet, saat 7 ve filtre kahve içiyoruz. Şekersiz. Önemli detay. Çok işte. Bakarsın. Çok tatlısın sen. Ne yapıyorsun sen? Oy. Yerim. Amanın çok tatlı bu, amanın. Evet, diyete girdim diye eve sağlıklı besinler aldıktan sonra kek ve kısır yapan bir anne düşünün. Üzücüydü ama yedim yani, yedim, ne yapayım. Saat 4:30 civarı yedim. Öyle.
Bugünkü program 45 dakikaymış. 11 line programında öldüm artık. Yerde eziliyordum o side plank falan. Allah kahretmesin, bu side plank'ı doğru düzgün yapabilen var mı gerçekten? Ben çıldırıyordum da. Neyse. Öyle, bugün saatim bozuk olduğu için kapanış yapamayacağım ama yürüyorum bakalım. Görüşürüz yarın.
Evet, günaydın. Bugün ananas detoksu yapacağız. Bunu YouTube'da bir diyetisyenin sayfasından buldum. Öncelikle çok az bir dilim bir ananas koyuyoruz. Çok az salatalık koyuyoruz. Salatalık yerine dereotu da kullanabilirsiniz. Maydanoz koyuyoruz. Çok az limon sıkıyoruz. Oh! Evet, şimdi yeşil çay <laughs> koyacağız. Arkadaşlar lütfen sıcak kullanmayın. Çünkü sizin elinizde böyle titrer. Dikkat edin. Şimdi mikser yardımıyla bunu karıştırıyoruz. Bu protein sindirimine yardımcı, metabolizma hızlandırıcı ve yağ yakımına yardımcı etkiye sahip. Ve aynı zamanda karın bölgede inmeye yardımcı oluyor ananasın etkisiyle. Bunu spordan önce aç karnına kullandım. Çünkü daha fazla etkisi olduğunu öğrendim. Güzel oldu. Evet, şimdi içiyorum. Oh, yarasın paşam. <laughs>
Arkadaşınla dışarı çıkmışsındır ve diyet için savaş veriyorsundur. Abi şu menülere bakar mısınız? En sağlıklısını seçmeye çalışıyoruz şu an. Ne düşünüyorsun?
Çok zor.
Bulamayacağız. <laughs> Evet, biz diyetteyken hamburger <laughs> yiyen arkadaş. <laughs> Ve bize abi makarna var kanka.
Olsun, güzel.
<laughs>
<laughs> Biz diyeti biraz bozmuş olabiliriz. <laughs> Olsun, bence bu da diyet yemeği. Yani makarnayı çıkarsak makarnayı az yiyelim.
Aynen. Ha, makarna olmasa güzel bence arkadaş. Aynen. Kanka aynen. Hepsini sıyırdık. Oh. Bay bay. Evet, İrem'i de diyete soktum. <laughs> Aynen.
Maalesef böyle gidiyoruz.
Ne filtre kahve içiyoruz. Şu an o kadar yıkığım ki bayağı karnım acıktı. Sokağın ortasına oturdum. Kabak kemireceğim arkadaşlar. Saatlerimiz 7. Öyle bu yıkıklığı da yapıyorum şu an.
10'da 10 aktivite. Bu videomun birinci partiydi. Daha video daha fazla uzamasın diye diğer 6 günü ikinci partta çekeceğim. Aynı zamanda bir günlük boşluk vardı, dinlenme günü vardı. Ben o günü yapmadım çünkü o gün çok boşluğa düştüm. O yüzden diğer videoyu izlemek için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve daha fazla video görmek için yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.